Herkese selam sevgili dostlar. Yeni bir oyuna tekrar karşınızdayım. Oyunumuzun ismi Builder's Journey. Yani inşaatçının yolculuğu. Küçük arkadaşlarımız bu oyunun hoşuna gidebilecek diye video çekmek tercih ettim. Ee, hemen başlayalım oyunumuza. Almak için tıklayın diyor. Tıkladık. Onu alıp şuraya yerleştireceğiz. Ondan sonra devamı gelecek. Onu da şöyle yerleştirecek miyiz? Böyle değilmiş. Şöyle yapalım o zaman. Evet, böyle. Zaten gösteriyor bize nereye yerleştireceğimizi, logoları. Bunu da şöyle yapıyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Bu da şöyleydi. Böyle değilmiş. Şöyle. Evet. Bunu da buraya. Yani yerleştirirken parçaları, e, yerleri bulamadığım zaman oyun bize yardımcı oluyor belli bir süre sonra. Bunu şöyle koyuyoruz. Şunu da şunun üstüne. Onu bunun üstüne. Değilmiş. Böyleydi bu. Çevirecek miyiz? Ha. Ha, pardon. Bunu şuradan alacağız. Sen git. Şunu şunun üstüne koyacaktık. Evet. Onu da bunun üstüne. Şunu alıyoruz. Bu ikilinin üstüne yerleştiriyoruz. Etrafa bakmak için sağa tıklayıp sürükleyin diyor. Evet, şöyle etrafı keşfediyoruz. Şurada bir parçamız var. Onu da alıp bunun üstüne yerleştiriyoruz. Ev gibi bir şey oldu. Evet. Şimdi asıl oyuna başlayacağız. Tamam. Bunu nasıl yapıyorduk? Şöyle mi yapıyorduk? Şu da şöyleydi galiba. Böyle miydi? Değil. Yok. Hı, ters mi koyduk? Doğru. Ha, ters koyuyormuşuz. Şöyle. Bunu da çevireceğiz. Dediğim gibi oyun yardımcı oluyor yanlış yaptığımız zaman. Onu alıp şöyle koyuyoruz. Bunu da şu şekilde yerleştiriyoruz. Şu kubbeyi de şuraya yapacağız arkadaşlar. Çubuğumuzu da evet oraya diktik. Şunu şöyle. Diğeri de böyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu böyle. Bunu şuraya. Bunu da bunun yanınaydı muhtemelen. Evet, bayrağımızı dikelim. Bu inşaat tamam.
Şimdi buradan, ee, bu küçük logomuzu diğer logonun yanına getireceğiz. Nasıl yapacağız? Böyle yol açacağız önüne bunun. Sonra bu arkadakini alıp buraya yerleştiriyoruz. Köprüyü alacağız. Gel bakayım buraya. Sonra tek tek buradan zıplatacağız bunu. Çok sevimli zıplıyor bu arada. Bunu da şöyle yapıyoruz. Evet. Kavuştu arkadaşına. Şimdi şurayı alıyoruz. Şurada köprü gibi bir şey var. Onu alacağız. Sen gel. Sen de gel. Evet. Böyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Zıp zıp zıplatacağız bunu şimdi. Evet. Gel bakalım, az kaldı hadi. Hadi kavuştunuz gene. Şimdi burada ne yapacağız? Burası biraz karışık arkadaşlar. Şu dörtlüyü muhtemelen şöyle alacağız. Bunu şöyle koyabilir miyiz? Yok. Dağıttık ortalığı iyicene. Bu böyle galiba. Peki bunlar ne? Bunları şöyle mi yerleştireceğiz acaba? Buradan bir yere bir zıplama yapacağız ama nereye bilmiyorum. Neyse biz gidelim bakalım. Evet, burada bir şeyler var. Şuraya koyacağız galiba. Yok, bu da değil. E, buradan buraya bu zıplamaz. Yan tarafı gösteriyor bize ama. Ha. Evet, olayı çözdük burada. Bunu da muhtemelen buraya koyacağız. Sen bunun üstüne zıplayabilir misin? Yok, zıplayamıyorsun. Tamam, haklı olarak. O zaman şöyle yapalım. Buraya da zıplayamayacak. Ha, tamam oldu. Oradan da şuraya geleceğiz muhtemelen. Evet. Heh, kafayı şapkayı da geçirdik. Burası da bitti galiba.
Her geçtiğimiz bölüm biraz daha zorlaşıyor. Mesela buraya yok, bu olmadı. Tamam, sen şöyle dur. Onu öyle zıplattık. Peki şunu şöyle yapsak. O zaman bunu da böyle yaparız. Sen şöyle gelirsin. Sen de şöyle gelirsin. Gelemezsin. O zaman parça daha var mı burada? Buraya olman lazım sen. Heh. Evet, bu bölümü de geçtik. O gidiyor. Şimdi biz heh, onları tamir edeceğiz. Oğlum ne yapıyorsun? Her tarafı dağıttın lan. Sen geçtin de biz nasıl geçeceğiz oraya şimdi? Ne oluyor oğlum? Düşüyor bunlar aşağı. Şöyle bir zıplayalım. Şuradan şöyle, evet. Şöyle yaptık. Buraya bizim bir köprü kurmamız lazım şimdi. Ama köprüyü nasıl kuracağız buraya? Şunu şöyle alsak. Bir parça daha ihtiyacımız var bizim. Böyle koyduk. Şunu şöyle yapsak. Ha dur, anladım galiba. Şunu şuraya koysak oluyor mu? Olmuyor. Sen buradan oraya zıplayamazsın. Seni oraya nasıl götüreceğiz? Şuradan alabilir miyiz şeyler? Şunu şöyle koysak. Ama bunları birleştiremiyoruz bu sefer. O da bizi izliyor ne yapacak diye. Yok, bu da olmadı. Zıplayamıyorsun biliyorum. Peki oyun bize yardımcı olsun. Buraya nasıl geçeceğiz?
Yardımcı olmalı. Şu acaba. Al gel. Şunu şöyle koyabilsek. Heh. Şunu yok. Şur. Böyle olur. Böyle olur. Yok. Şur. Böyle olur. Böyle olur. Bu da böyle olur. Sen de buraya gelirsen bu iş tamamdır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz bu şekilde. Çok keyifli vakitler geçirebilirsiniz bu oyunda. Videomun sonuna geldim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.